Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde Rika adlı bir metin okuyacağız. Kısa bir metin, 4 satırlık 81 vilayet, 81 vesika ders okumalarımız kapsamında bu dersimizde Ağrı ile ilgili bir vesika okuyacağız. Ağrı'nın eski adı, Osmanlı dönemindeki adı Bayezid, 1935'ten sonra yanılmıyorsam çıkan kanun gereğince artık Ağrı adını alıyor. Bunu ifade edelim. Haliyle 1935'ten sonra, yani Harf İnkılabı'ndan sonra ismi değiştiği için haliyle arşiv metinlerinde Ağrı diye bir şehir bulamıyoruz. Arkadaşlar hep Bayezid diye geçiyor. Bunu ifade edelim. Şimdi yukarıda besmelemiz var. Şu arkadaşlar besmelemizin kodu Bismillahirrahmanirrahim bu. Ondan sonra buradan devam ediyoruz. Yukarıdaki kırmızı yazıyı bilahare okuyacağız metinden sonra. Şurada beyaz yazıyor. Beyaz üzerine musammem. Evet, musammem. Ondan sonra sadır olan, fermanı ali ve müteallik buyrulan irade-i seniye-i şahane mantuk-ı münifi üzere Bayezid sancağı, yani günümüzde Ağrı sancağı, Ağrı vilayeti. Bu cihetle de bütün Ağrılı kardeşlerimize her derste diğer şehirleri okurken onlara da selam göndermiştik. Burada da bütün Ağrılı kardeşlerimize buradan saygılar, hürmetler. Kaymakamı, evet, Bayezid Sancağı Kaymakamı Saadetli Behlül Paşa'nın azliyle, evet, Behlül Paşa Kaymakamı oradan azledilmiş, yerine Istabl-ı Amire Müdürlüğü payelülerinden, yani Istabl-ı Amire Müdürlüğünü yapmış kişilerden, paye dedi, onlardan, o rütbelilerden, yani Kars sancağı, Kars gibi yazılmış Kars sancağı kaymakamı Sabık İzzetlü Feyzullah, Allah lafzı arşivlerde bu şekilde yazılıyor. Feyzullah Ağa Nasb ve Tayin. Tabi Kars derken bu doğudaki Kars mı? Ondan sonra Çukurova'da Osmaniye'nin Kadirili ilçesi var arkadaşlar. Onun da eski adı Kars. Herhalde bilmiyorum hangisi olduğunu. Onu da ifade edeyim. Evet, Feyzullah'a Nasb ve tayin buyurulduğunu mübeyyin ba ferman müşiri teşrifat Divan-ı Hümayun Saadetli Efendi odasına, evet, odasına dahi iş bu ilmu haber verildi. Demek bu bir ilmu haber örneğiymiş. Bir belgenin hangi tür olduğu aslında metni okurken arkadaşlar metin içerisinde bize şifreler veriyor. İlmu haber olduğu, işte şukka olduğu, telhis olduğu vesaire, berat ya da nişan olduğu ya da ferman olduğu metin içerisinde orada küçük bir kelimeyle de olsa bize ne yapıyor? Onu bildiriyor. Bu da bir ilmu haber örneğiydi. Şurada şu fi 14, burada ay adı kodlu yazılmış. Büyütelim. Fi 14, yani B gibi geldi bana arkadaşlar. Ra da olabilir. Tam net değil ama B olabilir. Yani Recep ayının kısa kodu. Sene 1266. Mühürde de Es-Seyyid Haşmet Abdülkadir olsa gerek. Burada kayıt şut ya da kayıt şode gibi okunabilir. Şot, şüt, şüde şeklinde okunabiliyor. Yani kaydedildi manasında bir ibare. Burada da teşrifatı Divan-ı Hümayun, Teşrifatı Divan-ı Hümayun Saadetli Efendi odasına yazılmış. Bu H'de artık satırı doldurmak için kullanılmış. Yani herhangi bir ibare yazılmasın gibi arkadaşlar. Belgemiz bu kadardı. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda 81 Vilayet 81 Vesika derslerimiz kapsamında bu dersimizde Ağrı'ya ait bir vesika okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.